Merhaba, ben Emre Eroğlu. 20 yılı aşkın süredir tekstil üretimi ve stratejik planlama alanında çalışıyorum. Kariyerim boyunca beni en çok etkileyen bu sektörlerin çevreye olan yıkıcı etkilerini fark etmem oldu. Ve zamanla bu olumsuzluklara karşı harekete geçme isteğim de güçlendi. Bu nedenle ortaklarımızla birlikte Oleago'yu kurarak doğaya ve gelecek nesillere olan sorumluluğumuzu yerine getirmeyi hedefledik. Zeytin endüstrisi atıklarını çevre dostu ve sürdürülebilir malzemelere dönüştüren Oleatex ile yalnızca bir ürün değil, doğaya olan borcumuzu da ödediğimizi düşünüyoruz. Amacımız toprağa ve suya verdiğimiz zararı onararak daha yeşil bir dünya için çalışmak. Yatırımcılarımızla birlikte sadece sektörel değil, küresel çapta da çevresel bir etki yaratmayı hedefliyoruz. Vizyonumuz gezegenimize verdiğimiz zararı azaltmak ve gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakmaktır.
Merhaba, ben Zeynep Baştürk, Oleago'nun kurucu ortaklarındanım. 2010 yılında yüksek lisans eğitimim için geldiğim Almanya'da yerleşik hayata geçeli tam 14 sene oldu. 2014 yılında Alman vatandaşlığımı da aldıktan sonra 2016 itibariyle tekstil sektöründe faaliyet gösteren aile şirketimizin aynı ismiyle kurulmuş olan Almanya ayağında 8 yıldır tekstil alanında faaliyet göstermekteyiz. Temel olarak Avrupa'daki kontak halinde olduğumuz firmalar ile Türkiye arasında bir köprü görevi görüyorum. Özellikle pandemi sonrası artan sürdürülebilirlik arayışı ile bu projeye olan inancım ilk günkünden daha da fazla. Firmalarıyla yaptığım birebir temaslarımızda her zaman pozitif geri bildirimler alıyorum. Oleatex'le oluşturulan koleksiyonlar, sordukları her soruya verebildiğimiz cevaplarımızın olması ve en önemlisi bu cevapları destekleyen verilerimizin olması bizim için çok kıymetli. Çünkü bir Türk markası olarak Avrupa'daki hedef kitlemizde oluşturduğumuz güvenin çok önemli olduğuna ve bu güven sayesinde yakın zamanda çok daha bilinir bir marka olacağımıza tüm kalbimizle inanıyorum.
Merhaba, ben Eşref Hilmi Açık. 20 yıl aşkın süredir askeri operasyonlar, iş yönetimi ve stratejik planlama alanlarında çalışıyorum. Bu süreçte değişim yönetim ve stratejik planlama konularında derinlemesine uzmanlaştım. Sabancı Üniversitesi'nde Executive MBA ve Gebze Teknik Üniversitesi'nde strateji bilimi alanlarında yüksek lisans yaptım. Şu anda İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi Mühendislik Bilimleri Anabiliminde doktora yapıyorum. Son 4 yıldır sürdürülebilirlik üzerine çalışıyorum.
Ekip olarak sektördeki tecrübelerimiz ve sürdürülebilirlik alanındaki ortak ilgi alanlarımız sayesinde bir araya geldik. Öncelikle aksesuar ve etiket sektöründe faaliyet gösteren bir şirket çatısı altında yollarımız kesiştikten sonra sürdürülebilir ve yenilikçi çözüm arayışları bizi Oleago'nun temellerini atmaya yönlendirdi.
Deri ve suni deri üretim süreçlerinin çevreye verdiği zararları ve zeytin endüstrisinde oluşan büyük miktarda atığın değerlendirilmediğini fark ettik. Amacımız bu iki büyük sorunu çözen, çevre dostu ve yüksek kaliteli bir ürün geliştirmekti. Böylece geliştirdiğimiz çözüm ile hem zeytin atıklarını değerlendiriyor hem de sürdürülebilir bir alternatif sunuyoruz. Tüm sürdürülebilirlik ekosistemi içerisinde iki büyük sektör içinde çözüm üretebilen çok az sayıda girişimden biriyiz.
Projemizin adı zeytin, olea ve tekstil, tex kelimelerinden esinlenerek Oleatex olarak belirlendi. Amacımız zeytin atıklarından üretilen sürdürülebilir, çevre dostu bir malzeme sunmak ve bunu markamızla özdeşleştirmek. Hedef kitlemiz sürdürülebilir odaklı moda markaları, otomotiv sektöründe çevre dostu çözümler arayan firmalar, mobilya üreticileri ve tabii ki ayakkabı ve çanta üreticileri ile çevre bilinci yüksek bireysel tüketicilerdir. Oleatex'in en büyük özelliği zeytin atıklarından %100 vegan ve sürdürülebilir malzemelerle üretiliyor olmasıdır. Çift taraflı olarak çevresel etki yapması ise onu rakipleri arasında eşsiz kılmaktadır. Ayrıca tamamen su ve solvent içermeyen bir üretim sürecine sahip olması çevresel etkilerinin minimum seviyede olmasını sağlar. Projeyi geliştirirken biyolojik atıkların işlenmesi ve endüstriyel standartlara uygun yüksek kaliteli bir ürün elde edilmesi konusunda tabii ki de zorluklar yaşadık. Ancak güçlü Ar-Ge ekibimiz ve üniversiteyle olan işbirliğimiz sayesinde bu zorlukların üstesinden kolaylıkla gelebildik.
Kitle fonlaması bize hem finansal güç sağlamak hem de sürdürülebilirlik hedeflerimizi geniş kitlelere duyurmak için etkili bir yol sunuyor. Bu sayede yatırımcılarımızla birlikte çevre dostu üretim süreçlerimizi daha da ileri taşıyabileceğimize inanıyoruz. Kısa vadede dünyanın önde gelen fuarlarına katılarak ve sosyal medya reklamlarıyla bilinirliğimizi arttırmaya ve daha fazla sektöre ulaşmayı hedefliyoruz. Orta vadede Ar-Ge çalışmalarımızı genişleterek ürün çeşitliliğimizi arttırmayı ve global pazarda daha güçlü bir yer edinmeyi planlıyoruz. Uzun vadede ise dünya genelinde tanınan ve sürdürülebilirlikte öncü bir marka olmayı hedefliyoruz. Ürünümüzü öncelikle büyük moda markaları, otomotiv ve mobilya sektörü gibi yüksek talep gösteren sektörlere sunmayı planlıyoruz. İş modelimiz esnek üretim süreçleriyle özelleştirilmiş çözümler sunarak müşterilerimize rekabetçi fiyatlarla hizmet vermek üzerine kuruludur.
Pazar analizimize göre sürdürülebilir ve yenilikçi malzemelere olan talep hızla artıyor. Özellikle 2025 yılında gelmesi gereken yasa ve yaptırımlarla Oleatex'in çevre dostu üretim süreci, yüksek biyobazlı içeriği ve geniş uygulama alanı pazarın gelecekteki ihtiyaçlarına en iyi şekilde yanıt verebilecek bir konumda olduğumuzu gösteriyor.
Yatırımcılarımız bize yatırım yaparak sadece yüksek bir yatırım potansiyeline değil, aynı zamanda gelecek nesiller için sürdürülebilir bir çevreye de yatırım yapmış olurlar. Oleatex ürünümüz sürdürülebilirlik ve inovasyonda öncü bir ürün olarak geleceğin malzeme ihtiyaçlarına bugünden yanıt veriyor. Tekstil gibi her zaman güncelliğini koruyan bir sektörde dünya genelinde günden güne artan sürdürülebilirlik önlemlerine yönelik çözümleriyle geleceğe emin adımlarla ilerliyor.